Hocanın karısı bir gün oturup çamaşır yıkıyormuş. Fakat çamaşır çok olduğundan evdeki küçük kazan işe yaramıyormuş. Hocaya seslenmiş.
Aman hoca! Komşulardan büyük bir kazan iste çamaşırları rahatça yıkayabilmek için.
Hoca da gidip komşusundan büyükçe bir kazan istemiş. Komşu önce pek gönüllü olmamasına rağmen sonra kazanı vermiş. Çamaşırlar yıkanmış, iş bitmiş ve hoca kazanı geri götürmüş. Komşusu kazanı alırken bir de ne görsün, kazanın içinde bir kazan daha. Hoca efendi, bu da ne deyince hoca sevimli görünüşüyle senin kazan doğurdu, al güle güle kullan demiş. Komşusu bundan bir şey anlamamış ama bedavadan yeni bir kazan sahibi olmakta oldukça hoşuna gitmiş. Aradan biraz zaman geçmiş. Bizim hoca yine çalmış komşusunun kapısını ve kazanı tekrar ödünç istemiş. Komşusu bu kez sevinerek yine bizim kazan doğurur diyerek hocaya kazanı tekrar ödünç vermiş. Hoca kazanı alıp gitmiş. Aradan epey zaman geçmiş ancak kazanın geri gelmediğini gören komşusu bu kez hocanın kapısını çalmış. Hoca efendi demiş, bizim kazan nerede, bunca zaman geçti hala geri gelmedi. Hoca bu kez üzgün bir tavırla,
Ah komşu, hiç sorma. Sizin kazan rahmetli oldu.
Komşusu şaşırmış ve başlamış bağırmaya.
Ya hoca, kazan hiç rahmetli olur mu? İnanmam böyle şeylere, inanmam.
Ama hoca böyle kuru gürültüyle pabuç bırakacak cinsten değil tabii.
E sen kazanın doğurduğuna inanıyorsun da öldüğüne niye inanmıyorsun? <laughs>
Hocam ne yapıyorsun öyle?
Göle yoğurt çalıyorum.
Göl hiç yoğurt tutar mı?
Ya tutarsa?
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam.
Hocam yaşın kaç?
40.
Birkaç yıl geçtikten sonra tekrar karşılaşırlar.
İyi günler hocam.
İyi günler.
Hocam yaşın kaç?
40.
Yine mi 40?
Erkek adam sözünden dönmez.
Geldim geldim. Hoş geldin komşu.
Hoş bulduk. Bizim eşeği ödünç alabilir miyim?
Bizim eşeği ödünç vermeliyim. Bizim eşek evde yok komşu. O, ü, o, ü.
Eşeğin içeriden sesi geldi.
Yahu komşu, sen koskoca hocaya mı inanırsın yoksa içerideki hayvancağıza mı inanırsın?
Hoca bir gün köyde komşusuyla sohbet ediyormuş. Komşusu hocaya sormuş.
Hocam sen kaç yaşındasın?
40 yaşındayım.
10 sene önce de sormuştum. Yine 40 yaşındayım demiştin.
Bak komşu efendi, ben sözümün eriyim. Sözümden dönmek bana yakışmaz. 10 sene sonra aynı soruyu sorarsan aynı cevabı vereceğim.
Ben bir sabah komşuma kazan almaya gitmiştim. Komşuma şöyle dedim. Komşu, kazanı alabilir miyim? Dedim. Komşu da ben tatilden gelene kadar alabilirsin dedi. Ben de kullandım.
Kullandım birkaç hafta. Sonra komşum geldi. Komşum dedi ki, hoca tatilden döndüm. Anlaştığımız gibi kazanı geri vermen gerekiyor dedi. Ben de komşuya kazanın içine bir tane kazan daha koyup verdim. Sonra şöyle dedim. Hayırlı olsun komşu, senin kazan doğurdu dedim. Komşu da o çok sevindim, çok, çok iyi olmuş dedi ve kazanların ikisini de aldı. Sonra bir haftalar sonra ben tekrar istedim. Komşu tekrar verdi. Kullandım, haftalar geçti. Sonra komşu istedi. Ben de komşuya dedim ki, komşu senin kazan öldü dedim. Komşu da hocam kazan ölür mü canlı mı dedi. Ben de kazanın doğurduğuna inanıyorsun da öldüğüne neden inanmıyorsun dedim.
Bir gün pazara gidiyordum. Etrafımı çocuklar sardı. Hep bir ağızdan biz düdük istiyoruz, ben de istiyorum, hocam ben de düdük istiyorum dediler. Sonra içlerinden bir tanesi bana para verdi. Ben de pazara gittim. Akşam üzeri pazardan döndüğümde etrafımı gene çocuklar sardı. Sonra parayı verene düdüğü verdim. Sonra çocuklar dediler ki bizim düdüğümüz nerede, benim düdüğüm nerede dediler. Ben de onlara dedim ki parayı veren düdüğü çalar.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam komşu.
Dün gece sizin evden bir ses geldi de o neydi?
Bir şey yok komşu. Dün gece biraz hanımla tartıştık. O da benim cübbemi merdivenden aşağı attı.
Hocam hocam. Ama bir cübbe bu kadar ses çıkarır mı hiç?
Uzatma komşu, cübbenin içinde ben de vardım.
Merhaba çocuklar. Ben Nasrettin Hoca. Şimdi size başımdan geçen bir olayı anlatacağım. Ben bir sabah pazara giderken etrafımı çocuklar sardı. Ve dediler ki hocam bana düdük al, hocam bana düdük al dediler. Sonra aralarından biri cebinden parayı çıkarıp bana verdi ve dedi ki hocam bana düdük alın. Ben akşamüstü pazardan dönerken sabahki çocuklar yine etrafımı sardı. Ve dediler ki hocam bana düdüğümü ver, hocam bana düdüğümü ver diye tutturdular. Sonra ben de cebimden bir tane düdük çıkarttım ve parayı veren çocuğa verdim. Sonra diğerleri hocam düdüğüm nerede, hocam düdüğüm nerede dediler. Sonra ben de dedim ki parayı veren düdüğü çalar.
Komşu, komşu.
Buyur hocam.
Senin kazanı bana verir misin?
Tamam hocam. Buyur hocam.
Aradan uzun zaman geçer.
Ya bizim kazan da aylar oldu, yıllar oldu gelmedi. Şu hocaya gidip de bakalım, şu kazan alalım. Hoca efendi, hoca efendi.
Efendim.
Ya hoca efendi bizim kazan nerede?
Oh, bir bilsen senin kazan öldü.
Hoca efendi hiç kazan ölür mü? Olur mu öyle şey? Kazan ölür mü hoca efendi?
Ya efendim.
Ya hoca efendi bizim kazan nerede?
Oh, bir bilsen senin kazan öldü.
Hoca efendi hiç kazan ölür mü? Olur mu öyle şey? Kazan ölür mü hoca efendi?
Ya komşu, sen kazanın doğduğuna inanıyorsun da öldüğüne mi inanmıyorsun?
Kim o?
Benim komşu benim Nasrettin Hoca.
Hoş geldin hocam.
Senin büyük kazanı alabilir miyim?
Alabilirsin hocam. Buyur. Kim o?
Benim komşu benim Nasrettin Hoca.
Hoş geldin hocam. Aa, benim kazan bir taneydi hocam. İki tane olmuş.
Senin kazan doğurdu.
Teşekkür ederim hocam. Kim o?
Benim komşu benim Nasrettin Hoca.
Hoş geldin hocam.
Senin büyük kazanı alabilir miyim?
Buyur hocam. Hocam, benim kazanı alabilir miyim?
Senin kazan öldü.
Nasıl olur hocam?
E sen kazan doğurduğuna inanıyorsun da öldüğüne neden inanmıyorsun?
Nasrettin Hoca Fıkraları. Kazan Doğurdu. Bölüm 1. Bir gün Nasrettin Hoca'nın eşi yoğurt mayalamak için hocaya komşusundan ödünç kazan istemesini söyler.
Buyur hocam.
Komşu, benim bir isteğim vardı. Senin kazan bize lazım oldu. Birkaç günlüğüne versen.
Hay hay efendim.
Sağ olasın.
Rica ederim.
Kazan Doğurdu 2. Bölüm. Hoca kazanı teslim etmeye gelir.
Buyur hocam.
Hanımın işi bitti kazanla. Buyur.
Aa, hocam bu içinde bir tane daha kazan var.
Sizin kazan bizdeyken doğurdu.
Aa. <laughs> Teşekkürler hocam.
Sana iyi günler.
Kazan Doğurdu 3. Bölüm. Hoca tekrar kazan istemeye gelir.
Buyurun hocam.
Komşu, sizin kazan bize bir daha lazım oldu. Sizden alıversem birkaç günden sonra size geri versem.
Olur hocam. Buyur.
Sağ olasın. Hayırlı günler.
Hayırlı günler.
Kazan Doğurdu 4. Bölüm. Komşusu uzun süre kazanı getirmeyen hocadan kazanını istemeye gider.
Buyur komşu.
Hocam uzun zamandır bana kazanımı getirmedin. Merak ettim.
Sorma senin kazanın başına gelenleri. Sizin kazan bizdeyken öldü.
Hocam hiç kazan ölür mü?
Doğduğuna inanıyorsun da niye öldüğüne inanmıyorsun komşu?